Merhaba, bugün size Karadeniz'in meşhur lezzetlerinden mıhlama tarifi veriyorum. Şimdi mıhlamamın malzemelerinden bahsedeceğim size. Öncelikle peyniri göstermek istiyorum. Bu kolot peyniri. Ben mıhlamalarda her zaman kolot peyniri kullanmayı tercih ediyorum. Size de bunu tavsiye ederim. 300 gram kolot peyniri kullanıyorum. 3 yemek kaşığı kadar tereyağı kullanıyorum. 3 yemek kaşığı ince öğütülmüş mısır unum var. Ve burada da 200 mililitre yani 1 su bardağı oda sıcaklığında suyum bulunuyor. Şimdi tereyağımı tavama aldım ve erimesini bekleyeceğim. Eridikten sonra üzeri köpük köpük olduğu zaman da mısır unumu ekleyeceğim. Evet, tereyağım tam istediğim gibi oldu. Şimdi mısır unumu ekliyorum ve güzelce karıştıracağım. Mısır unum da harika bir şekilde kavruldu. Rengi döndü gördüğünüz gibi. Şimdi bir su bardağı suyumu ekliyorum ve suyu çekene kadar pişirmeye devam ediyorum. Mıhlamam suyunu da çekti. Şimdi peynirleri ekleme zamanı. Kolot peynirlerimi yavaş yavaş mıhlamama ilave ediyorum. Mıhlamam istediğim kıvama geldi. Artık servis edebilirim. Hepinize afiyet olsun.